Merhaba arkadaşlar, ben Vezir Abi. Bugün Doktor Doofenshmirtz'le oynuyoruz. Bakalım nasıl bir maç olacak. Hemen küreye gülen işaretimizi yapalım. Şahın önündeki piyonu sürdü. Ben de bu sefer vezirimin önündeki piyonu oynamak istiyorum. Evet, şahın önündeki çaprazdaki piyonu da sürdü ve merkezdeki bu kareleri kontrol altına aldı. Acaba nasıl oynasam arkadaşlar? Şöyle bir piyonumu sürsem? En iyisi şu piyonu süreyim ve filimi çaprazdan çıkmak için hazırlık yapayım. O da atını geliştirdi. Gerçekten kötü planlarıyla meşhur oldu Doofenshmirtz. Bakalım kimin planları daha iyi? Doofenshmirtz'e Ornitorenk Perry gibi oynamak istiyorum. Bakalım başarabilecek miyim? Ornitorenk Perry sürekli Doofenshmirtz'ün planlarını alt üst ediyor. Evet, biz de şahın önündeki piyonu istedik ve vezirin önündeki piyonu sürerek piyonunu korudu. Ama artık rok yapmak için hazırım. Rokumuzu attık. Biliyorsunuz açılışta taşlarımızı hızlıca oyuna sokup rok yapmamız gerekiyor. Oyuna girmeyen burada atım var, filim var. Onu da birazdan oyuna sokacağım. Atımı da oyuna sokabilirim. Doofenshmirtz de taşlarını oyuna soktu. Acaba şuradaki piyonları mı sürsem diye bir an düşündüm. Doğru oynamam gerekiyor. Acaba nasıl oynasam? Şu piyonu tek sürmek istiyorum. Belki merkezdeki piyonumu sürmek için hazırlık yapabilirim. Ya da atımı böyle oynayıp merkezdeki diğer piyonumu sürebilirim. O da filini oyuna soktu. Bence iyi bir hamle değil o fil hamlesi. Çünkü filin orada durmasıyla ilk yerinde durmasının arasında pek bir fark yok. Atımızı şöyle oyuna girelim. Evet, atını oynadı ve buradaki piyonu istiyor. Hem fil hem atıyla. Ama benim burada süper bir kalem var gerçekten de. O kale oradayken onu yemesi çok mantıklı değil. Hem kalem hem şahım oradaki piyonu koruyor. Ben de şuradaki fili isteyeyim. Bakalım yiyecek mi piyonumu? Yerse benim için iyi olacaktı. Filini kaçtı. Şuradaki piyonu da mı sürsem acaba? Yoksa atımı kovalasam? Şöyle şuradaki piyonu da iki sürebilirim ama rok atıp oradan baskı yaratabilir mi kalesiyle bana? Onu da düşünüyorum. Acaba ne oynasam? Şöyle piyonumu sürüyorum. Korkmuyorum ondan. Ve alırsa atımla alacağım. Belki de piyonla almam gerekiyor. Bilmiyorum. O da ne? Piyonunu sürdü ve benim şah kanadımı parçalamak istiyor. Acaba almalı mıyım? Almazsam o alacak. Onu da bırakabilirim. Fakat ondan pek korkmuyorum ve alacağım. Ve orayı doğru savunarak oyuna devam etmek istiyorum. O almalı. Aldığında şimdi filimle bu piyonu isteyeceğim. Atımı kaldırıyorum. Rakibin kuvvetli filini, çünkü o çaprazda gayet iyi duruyor o fil. O fili istiyorum ve aynı zamanda onun piyonunu istiyorum. Bu fil olmayınca atağı biraz daha zayıflayacaktır.
Gerçekten şah kanadım pek hoş durmuyor ama elimden gelen... Evet, o piyonu da sürdü arkadaşlar. Ve şah kanadından bir hücuma başladı. Ben en iyisi o kuvvetli fili hemen tahtadan kaldırayım. Bu benim için iyi olacaktır. O bana şah kanadından saldırıyorsa ben de ona merkezden saldırabilir miyim acaba? Şöyle sürelim. Biz de merkezden saldıralım. Eğer kanat hata yapıyorsa birisi, bir oyuncu size, siz de ona merkezden saldırabilirsiniz. Ya da diğer kanattan. Bakalım kim daha hızlı çıkacak. Kesinlikle çok doğru oynamam gerekiyor bundan sonra. Evet, vezirini oyuna soktu ama ben rok atmadığı için oraları hemen açmak istiyorum. Piyon feda ederek merkezdeki şahtan faydalanmak istiyorum arkadaşlar. Piyonumu gördüğünüz gibi alabiliyor. Atıyla aldı. Ben de atımla alabilirim onu. Şöyle alabiliriz atımızla. Şimdi vezirle alamıyor çünkü şiş yiyecek benden. Atla almak zorunda. Aynı zamanda filimin çaprazı da açıldı. Kalenin çaprazındaki piyonu da istiyorum. Bu şekilde vezirimle böyle şah çekmek de istiyorum. Burada çok doğru oynaması gerekiyor doktorun. Atıyla aldı ve şimdi vezirle şah çekip vezirleri değişebiliriz. Mesela iki tane fil çok kuvvetli olabilir burada. Kalemi gelip açmaza da alabilirim ama gelin şuradan bir şah çekelim. Vezir de kalkarsa oyunda hücum gücü iyice azalacak beyazların. Çünkü vezir varken tehlikeli olabiliyor bu tip şah kanadı atakları. Vezirleri değişmek burada benim işime gelebilir. Şöyle veziri alayım. Ondan sonra fil çiftimi iyi kullanarak oyunu kazanabilirim. Şimdi atını gelebilir ama piyonu da sürebilir. O yüzden şöyle bir atı açmazı alalım ilk önce arkadaşlar. At kaçmasın çünkü atın kaçacak yeri yok. Açmaz da at ve atı da düşürmüş oluyoruz. Gerçekten harika oldu bu bizim için. Şimdi piyonları da istiyorum. Yalnız şuradaki beyaz filmi pek beğenmedim. Bu filmi nasıl oyuna soksam acaba? Kaleleri de çiftleyecek şimdi. Burayı iyi düşünmem gerekiyor. Acaba nasıl oynamalıyım? Kalelerimin bağlantısını kurmam gerekiyor. Bir an evvel şu beyaz fili, beyaz karelerde hareket eden fili oyuna sokmam gerekiyor. Belki kaleyi isteyebilirim ama bu da pek bir işe yarayacak bir hamle değil. Çünkü ben öyle gelirsem piyonuyla sürerek tempolu bir şekilde filmi isteyecek. En iyisi şu fili şöyle oynayalım. Böyle mi gelsem? Bir türlü karar veremedim arkadaşlar. Zamanım da azalmaya başladı. 23 saniyem kaldı. Acaba nasıl oynasam?
Odaklanmam gerekiyor. Doğru oynamam gerekiyor burada. Rakibin ciddi bir hata var çünkü. Ve artık oynamam gerekiyor 10 saniye kala. Filimi çaprazdan oyuna soktum. Belki o çaprazdan bir şeyler isteyebilir o fil. Evet, kalelerini geldi. Oradan mat olmayacağımı biliyorum. Oradaki piyonu ona bıraktım bilerek. Aldığı zaman çünkü o fil orayı destekliyor. O fil şahımın koruyor. Çünkü aşağıdan şah çekemiyor. Filim var. Fil oradayken şu anda bana bir şey yapamaz. O fili bir şekilde alması gerekiyor. Değiştirmesi gerekiyor en azından tehlikeli olabilmesi için. Filimi bir de kaleyi isteyelim şuradan. Evet, o oyuna sokmayı düşündüğümüz filimizi doğru yerden sokmuşuz bence. Çünkü çok etkili oldu o çapraz da bir çatal atalım. Fil çatalı. Harika bir çatal oldu. Vezirabi.com'daki taktikler gibi. O da filimizi istedi. Şöyle filimizi nazikçe kaçabiliriz arkadaşlar. Çünkü hala kaleleri istekte rakibin. Acele etmeme gerek yok kaleleri almakta. Bakalım nasıl oynayacak. Evet, kalesini geldi. Şöyle şuradaki kaleyi alabiliriz. Şimdi kalemizi de aşağıya inelim. Keşke diğer kaleyi alsaydık. Piyon boşta kalacaktı. Ama zamanım çok az kaldı. 8 saniye, 10 saniye. Çok hızlı oynamam gerekiyor. Şu fili de isteyelim. Kalelerimizi gelelim. Şuradaki piyonu da düşürelim. Evet, şuradaki piyonu da isteyebiliriz. Kaleyle şah çekmek istiyorum çünkü. Filimi oyuna sokacağım. 7 saniyem kaldı. Şöyle şuradaki piyonu isteyelim o zaman. Piyonuyla korudu. Şöyle şah çekelim arkadaşlar. Filmi çaprazdan gelip arkasından dolanacağım piyonun. Çok az zamanım kaldı. Hata yapabilirim buralarda. Şöyle oynayabiliriz. Ve piyonu da düşürmüş oluyoruz bu şekilde. Acaba o nasıl oynayacak? O da benim piyonlarımı istiyor. Ben çaprazdan şu piyonu vermeyeyim en iyisi. Piyonu da istedi. Şunu da alalım. Taşları değişelim. Bırakmıyor. Şah çekelim. Şuradaki arkadaki piyonu almak istiyorum. Ama o da benim piyonlarımı alacak. Şöyle alabiliriz. Şunu da alalım. Şah çekelim arkadaşlar. Diğer kaleyi de gelip mat isteyeceğim. Şöyle mat isteyelim. Şu anda mat etmek istiyorum. Şahını kaçtı tabii ki de. Şah çekelim. Bir şah daha çekelim. Kaleleri değişelim. Çünkü etkili taşlarını ortadan kaldırmak benim işime yarıyor üstün olduğum için. Bir piyonum var. Bunu da yavaş yavaş ilerleteceğim. Evet, filini geldi. Şöyle filmi şu çapraza piyonun çıkacağı yere koyabilirim. Ya da piyonu direkt bile alabiliyorum arkadaşlar. Ama şuradaki piyonu yavaş yavaş sürelim en iyisi. Çok az zamanım kaldı çünkü. Şahımı yanaşıyorum. Şahımızı yanaşalım.
Piyonunu sürdü. Biz de piyonumuzu sürebiliriz arkadaşlar. Piyon vezire doğru geliyor. Biz de sürelim. Şahıyla piyon istedi. Aman Allah'ım. Çok kötü oynadım burayı. Koruyamıyorum piyonu. Kaleyle en iyisi fili isteyelim. Filini kaçtı. Filleri değişelim. Şöyle piyonun arkasına geçtim ama piyonumu aldı maalesef. <laughs> Hala alamıyorum. Çok kötü oynadım. Gerçekten zamanım azaldığı için. Felaket oynadım oyun sonunu. Şunları değişelim. Fili alamaz arkadaşlar. Fili alırsa sadece kale kalacağı için çok çabuk kaybederdi. Fili tahtada tutmak zorunda. Ben de onu şimdi kale ve filimle yavaş yavaş sıkıştıracağım şahımın yardımıyla. Burada yapacak çok bir şey yok beyazların. Doofenshmirtz'in zor anları, kaleyle şah çekelim. Şahını yavaş yavaş yanaştıralım. Kenara doğru sürüklüyorum onu. Yavaş yavaş son yataya doğru ilerleyeceğiz. Şöyle filleri değişelim diyorum ona mesela şu anda. Değişemiyor tabii ki, şah çekebilirim ve onu yavaş yavaş ittirdim. Son yataya doğru, artık mat olacağı yere doğru ilerliyor. Filleri değişelim diyorum. Sürekli filleri değişmekle tehdit ediyorum onu. Kalemi istedi. Kalemizi kaçalım. Ve şimdi şahımızı içeri girelim. Mat etmek istiyorum onu şu anda. Şimdi kaleyle şah çekelim. Kaleyle şah çektik ve ne istiyoruz arkadaşlar? Açarak hem fili istedik hem mat istedik. Şahıyla geldi ama yapacak hiçbir şey yok artık. Harika bir şekilde mat oldu. Gerçekten son anları çok heyecan verici maçtı. Ben de bazı hatalar yaptım ama sonunda kazanmayı başardık. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Yorum yapan, beğenen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Vezir Abi ile satrançta kalın.